Söyledim en başında. Geldiğim zaman söylemiştim. Şu anki e, hedefim rekabetçi, gelici olan gençleri verimli çalıştırabileceğimiz oyun felsefesi, aynı oyun felsefesini
Diyor bu çok zor ama benimki de işte seninki zor. E, yazıyı zor geliyor. Ben okumuyorum, bir şey yapamıyorum.
Sen yapabilirsin.
anlayan, sahaya
Ya, ma sen de yapabilir.
Öğrenebilirsin.
oyunda Türk milli takımının
Hadi yap.
Ben bunu yapamam.
renklerini Türk milli takımda oynamak isteyen bir ekip yaratmak
Ha, işte aynı.
Ama deneyebilirim.
için çalışıyorum. Bizim ilk hedefimiz en baştaki e, hedeflerimizin başında oyunda tamamen e, hükmeden bir oyun sistemini rakiplere karşı e, sağlayabilecek oyuncu grubundan kurulan bir ekip yaratmak.
Ha tamam, yapıyorsun. Okey, bakıyorum. Ya bu biraz e, el işinde becerikli olman lazım. O bende yok.
C'est seulement après qu'on préoccuper Sonrasında la manière d'interpréter les différentes situations du jeu.
Ama deneyebilirim tabii ki de.
Sonrasında artık değişik oyun sistemlerini e, sahaya yansıtma kısmına bakacağız. Gelecekte daha çok Türk oyuncusunu sahada görmek istiyorum.
Sonradan şöyle olacak.
Moi, bence çok iyi çünkü bu Türk
Şöyle. Değil mi?
Bu seninki ay.
oyuncuları e, genel olarak baktığınız zaman teknikleri orta seviyenin üstündeler. Doğal olarak bu kadar çok bu konu üzerine
Oldu mu?
Bitti.
çalışırsak Türk oyuncularını daha
Hadi çay iç çay.
Bitmedi ki.
sahalarda görüp sadece milli takım seviyesinde değil kulüplerde.
Evet.
Ha.
Şimdi başlıyoruz. Evet. Nereden başlıyoruz?
Başla başla başla.
Başlıyoruz. Em,